Değerli arkadaşlar merhabalar. Arık Akademi eğitim kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımızda yeni bir dersle sizlerle birlikteyiz. Bu dersimizde beşinci sınıf Fen Bilimleri bursluluk sınavına yönelik olarak hazırlamış olduğumuz dördüncü denemeyle sizlerle birlikteyiz. Kanalımızdaki dersleri düzenli olarak takip için kanalımıza ücretsiz olarak abone olup bildirimlerinizi açabilirsiniz. Hatırlatmasını yapıyoruz ve sorularımızı görmeye ve çözmeye başlayalım dilerseniz. Sizler de e, videoyu durdurarak arkadaşlar soruyu önce çözümleyebilirsiniz. Sonra da cevabı görebilirsiniz. Artık tercih sizin ya da takip edebilirsiniz. Birinci soru. Güneşin katmanlı bir yapısı vardır. Buna göre yukarıda verilenlerden hangileri güneşin katmanları arasında yer almaz? Bakalım. Çekirdek güneşin katmanları arasında yer alır arkadaşlar. Işık küre güneşin katmanları arasında yer almaktadır. Taç küre yine güneşin bir katmanıdır. Renk küre yine güneşin katmanları arasında yer alır. Ama yer küre diye bir şey yoktur. Yani güneşin yer küre diye bir katmanı yoktur. Yer küre dünyada var. Gaz küre güneş gazlarından oluşmuştur ama gaz küre diye bir katmanı yoktur. Yani cevabımız beş ve altı olacak. O da ne oluyor? D şıkkı oluyor. Birinci sorunun doğru cevabı D şıkkı oluyor. Evet. Geldik ikinci soru. Yukarıda verilen bilgilerden hangisi ayın özellikleri arasında yer almaz? Bakalım. Şekli küreseldir. Şimdi ayın özelliklerine bakarsak arkadaşlar ayın şekli küreseldir. Bu doğru. Su ve atmosferi yoktur. Doğrudur. Su ve atmosfer yer almaz ayda. Isı ve ışık kaynağıdır. Bu yanlış arkadaşlar. Ayda ısı ve ışık yoktur. Güneşten aldığı ışığı yansıtıyor. Toz ve kayadan oluşur. Doğrudur. Yüzeyinde sıra dağlar ve kraterler vardır. Bu da doğru. Yanlış olan üç arkadaşlar. Yani cevap ne oluyor? C şıkkı oluyor. İkinci sorunun doğru cevabı C şıkkı olacak. Geldik üçüncü soruya. Buna göre aşağıdaki açıklamalardan hangisi yanlıştır? Güneş, Ay ve Dünya'nın büyüklükleri birbirinden farklıdır. Bakalım. Ay Güneş'e göre küçüktür. Doğrudur. Ay Güneş'ten de Dünya'dan da küçüktür arkadaşlar. Bu ifade doğru. Güneş Dünya'ya göre büyüktür. Evet. Üçün sıralamasında Güneş en büyük. Bu da doğru. Ay Dünya'ya göre daha büyüktür. Hayır. Dünya Ay'dan daha büyük. Yani Ay Dünya'ya göre küçüktür. Bu yanlış bir ifade. Dünya Güneş'ten küçük. Evet. Ay'dan büyüktür. Bu da doğru bir ifade. Zaten bize hangisi yanlıştır diyordu. Cevap C şıkkı olacak arkadaşlar. Üçüncü sorunun doğru cevabı C.
Geldik dördüncü soruya. Yukarıdaki ayın evreleri ile ilgili olarak açıklamaların doğru sıralaması hangi şıkta doğru olarak verilmiştir? Evet. Bakalım şimdi arkadaşlar. Güneş ve dünya arasına girer. Evet, ay. Dünyaya bakan yüzü ışık almaz. Ay görünmez. Şimdi ay görünmüyorsa arkadaşlar bu evre hangisi oluyor? Yeni ay. Ayın görünmediği evre yeni aydır. Bunu unutmuyoruz. İkinci, yeni aydan <clears throat> bir hafta sonra dairenin sağ tarafı, sağ yarısı aydınlık. D harfi gibi yani. D harfi gibi demiş. Bu da ne olur? İlk dördün arkadaşlar. D harfine benzeyen hangi evre oluyor? İlk dördün evresi olacak. üç. İlk dördünden bir hafta sonra dünyaya bakan yüzü ışık alır. Dairenin tamamı görülür. Şimdi tamamı görülüyorsa bu da hangisiydi? Dolunaydı. Bu da dolunay. Dolunaydan bir hafta sonra dairenin sol yarısı aydınlık. Ters D harfi gibi. Bu da ne olur arkadaşlar? Son dördün oluyor. Ters D ise ne diyoruz? Son dördün diyoruz. O zaman cevabımız ne oldu? Sonda ilk dördün dediği için bu gitti. Şunda dolunay dediği için bu da gitti. Yeni ay. Sonra ne demiş? Dolunay demiş. O da gidiyor. Cevap yeni ay, ilk dördün, dolunay ve son dördünün olduğu C şıkkı oluyor arkadaşlar. Dördüncü sorunun doğru cevabı C olacak. Geldik beşinci soru. Yukarıda ayın evreleri gösterilmiştir. Buna göre bir ve yedi numaralı yerlere gelmesi gereken evreler hangi şıkta doğru olarak verilmiştir? Yani burada karışık verilmiş. Ana evreler de verilmiş. Ara evreler de verilmiş. Şimdi bize biri soruyor. bir ile gösterilen evre arkadaşlar, burada gösterilen evre e, yeni ay evresidir. Yeni ay. Sonra burada hilal var. Sonra hilal. İlk dördün, burada ilk dördün. Sonra şişkin ay, dolunay, şişkin ay e, ve yine e, son dördün ve hilal gelecek arkadaşlar. Bakarsak o zaman bura yine ne oluyor? Burası son dördün olacak. Şöyle yaparsak son dördün. Burası da neydi? Hilal. Şurası şişkin ay.
Şişkin ay. Burası neydi? Dolunay arkadaşlar. Burası dolunay. Burası yine neydi? Şişkin ay. Evet, bize sorduğu yer burayla buraydı. Yani yeni ayla ne olacak? Son dördün olacak. Ee, bakalım. Yeni ayla şıklara koymuş muyuz? Ve hangi şıkta doğru olarak verilmiştir? yedi. Yeni ay oldu. Bu var. Şurası son dördün oluyor arkadaşlar. Kusura bakmayın, cevabımızı düzeltelim. Son dördün. Evet. bire gelmesi gereken yeni ay. Sonra yediye gelmesi gereken de son dördün olacak. Şıklara koymamışız. Kusura bakmayalım. beşinci sorunun doğru cevabı ne olacak arkadaşlar? A şıkkı diyoruz. Geldik altıncı soru. Güneşle ilgili olarak yukarıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Bakalım. Samanyolu galaksisinde yer alan dünyamıza en yakın yıldız Güneş'tir. Doğru. E, dünyaya en yakın yıldızdır Güneş. Güneş dev bir gaz ve toz bulutundan meydana gelmiştir. Bu da doğru bir ifade arkadaşlar. Gaz ve toz bulutu hakimdir Güneş'te. Güneşin en iç katmanının sıcaklığı en az olmakla birlikte sıcaklık dış katmanlara doğru artar. Şimdi bu ifade yanlış arkadaşlar. Güneşin merkezinde çekirdek yer alır ve merkezi daha sıcaktır. Dışa doğru sıcaklığı azalır. Burada tam tersi demiş. Merkezi soğuk, yani sıcaklığı az, dışa doğru artar demiş. Yanlış. Güneşin çapı dünyanın çapının yaklaşık yüz dokuz katıdır. Buna göre güneşi bir futbol topu olarak kabul edersek dünya bir mercimek tanesi büyüklüğünde olur. Yani o derece küçük. Bu da doğru. Yanlış olanı soruyordu. üçteki bilgi yanlış. Cevap C şıkkı diyoruz arkadaşlar. Evet. Geldik yedinci soru. Canlılar dünyası ile ilgili bir soru. Yukarıda bazı canlı grubu ile ilgili olarak açıklama verilmiştir. Buna göre bu canlı grupları gibi verilenlerden hangileridir? Bakalım. Omurgalı hayvanların en gelişmiş grubudur. Doğurarak çoğalır, yavruları sütle besler. Büyük bir kısmı karada yaşar ancak fok ve balina gibi e, memeliler suda yaşarlar. Yarasa da uçan türünü oluşturan hayvandır. Fare, deve, geyik, kurt, zürafa, aslan yine bu grupta yer alır. Zaten bize ipucu veriyor arkadaşlar. Memeliler diyor. Buraya gelmesi gereken memeliler. Diğeri vücutları tüy ve e, teleklerle kaplıdır. Tüylü vücut sıcaklıklarını korur.
E, yumurtayla çoğalırlar. Genellikle uçarak hareket ederler. Penguen, tavuk, hindi ve deve kuşu bu grupta olmalarına rağmen uçma yetenekleri sınırlıdır. Uçmayla alakalı bahsettiği için bu da kuş olacak arkadaşlar. Evet. Tüylerle kaplı diyor çünkü vücutları. O zaman cevap iki ve ne oluyor? dördün yer aldığı D şıkkı olacak. Bir de memelilerden bahsetti. Buradaki açıklamada. Burada da kuşlardan bahsetti. Evet. Tüyleri falan, vücutları tüylüdür. Tüy ve vücut sıcaklıklarını korur. Geldik sekizinci soru. Buna göre gibi verilen yorumlardan hangileri yapılabilir? Canlıların sınıflandırılması çalışmalarında canlıların çeşitli özellikleri dikkate alınmıştır. Canlılar çok eski dönemlerde hayvanlar için karada, suda ve havada yaşayanlar, bitkiler için otlar, çalılar ve ağaçlar olarak sınıflandırılmıştır. Ancak bilimsel çalışmalar geliştikçe canlılar, bitkiler ve hayvanlar olarak iki grupta incelenmeye başlanmıştır. Bilimsel çalışmalar arttıkça yeni canlı türlerinin bulunmasıyla bu iki grup dışında, bunun dışında da canlı türlerinin olduğu belirlenmiş ve günümüzde bilim insanları canlıları, mikroskobik canlılar, hayvanlar, mantarlar ve bitkiler olarak sınıflandırmışlardır diyoruz. Yani canlıların tarihsel süreç içerisinde bilimsel olarak nasıl incelendiğine dair bilgiler aktarılmış. Evet, bakalım. Canlıların sınıflandırılmasında tarihsel süreçte bazı farklılıklar vardır. Doğru. Nasıl doğru? Çünkü farklı farklı ne olmuş? Yeni bilgiler eklenmiş zaman içerisinde. Bilimin gelişmesi canlıların sınıflandırılmasını etkilemiştir. Evet. Yeni buluşlarla, yeni çalışmalarla ne yapılıyor? Canlıların sınıflandırılması değişiyor çünkü. Canlılar sınıflandırılırken çeşitli özelliklere dikkate alınmıştır. Çeşitli özellikleri dikkate alınmıştır diyor. Burada o bilgi de var. Yani üçü de doğru arkadaşlar. sekizinci sorunun doğru cevabı D şıkkı olacak. Geldik dokuzuncu soruya. Buna göre bu mantarlar gibi verilenlerden hangileridir? Bakalım. İnsan, hayvan ve bitkilerde hastalıklara neden olurlar. Akciğerler, bağırsaklara, deriye, boyuna, yüze, ellere, ayaklara, kemiklere zarar verebilirler. Bu arkadaşlar parazit mantar, mantarlarını açıklamış. Bu parazit mantarlar hastalık oluşturur. Besin olarak tükettiğimiz mantarlardır. Bol miktarda vitamin ve protein içerirler. Besinlerini topraktan veya başka canlılardan hazır olarak alırlar. Zehirli olanları da vardır. Bu da şapkalı mantarlar açıklamış. Yani dört. Canlı kalıntılarını çürüterek yaşarlar. Açıktaki ekmek, peynir, kesilmiş meyve gibi besinler üzerinde görülürler. Bu da küf mantarı olacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi maya mantarıyla ilgili bir açıklama yok.
Ama bir, iki ve e, dört ile ilgili açıklamalar var. Yani cevap parazit mantarı, küf mantarı ve şapkalı mantar olacak. dokuzuncu sorunun doğru cevabı C şıkkı diyoruz. Geldik onuncu soruya. Buna göre bakterilerle ilgili olarak gibi verilenlerden hangileri doğrudur? Mikroskobik canlıların en basit yapılı olanlarına bakteri denir. Bakteriler birçok yerde yaşayabilirler. Öyle ki dünya üzerinde bulunmadıkları yer yoktur. Ancak en çok atıkların bulunduğu yerlerde ve sularda yaşarlar. Bakteriler çok soğuk ve çok sıcak ortamlarda yaşarlar. Bakterilerin faydalı olanları ve zararlı olanları vardır. Örneğin sütten yoğurt elde edilmesinde yararlanılan bakteriler faydalıyken hastalıklara yol açan bakteriler zararlıdır. Verem, zatürre, kolera, kolera gibi hastalıklara bakteriler neden olur. Buna göre bakterilerle ilgili olarak bakteriler mikroskobik canlılar arasında yer almaktadır. Doğru. Bakteriler mikroskobik canlıdır. Bakteriler farklı sıcaklıklarda yaşayabilirler. <clears throat> Gördüğünüz gibi çok soğuk, çok sıcak ortamlarda yaşar diyor. Bu da doğru. Bakteriler yararlı ve zararlı olabilmektedir. Örneğin demiş, sütten yoğurt elde edilmesine, edilmesine yararlanılan bakteriler faydalıyken hastalıklara yol açanlar da nedir? Zararlıdır. O zaman burada verilen üç açıklamada doğru diyoruz arkadaşlar. onuncu sorunun doğru cevabı D şıkkı oluyor. Evet. Geldik on birinci soru. Buna göre bitkilerle ilgili olarak gibi verilenlerden hangisi yanlıştır? Güneş ışığı yardımıyla kendi besinini üretebilen canlılardır. Bitkiler diğer canlılar için besin kaynağıdırlar. Ürettikleri besini hem kendileri kullanır hem de diğer canlılar tarafından kullanılır. Çöl, ormanlık alan, göl gibi farklı ortamlarda yaşarlar. Kaktüs diken yaprakları sayesinde su kaybını azaltarak çöl ortamına uyum sağlayabilen bir bitkidir. Ormanlarda da geniş yapraklı bitkiler bulunur. Bitkiler bu şekilde yaşadıkları ortama uyum sağlarlar. Bitkiler çiçekli bitkiler ve çiçek, e, çiçeksiz bitkiler ve çiçekli bitkiler olarak ikiye ayrılır. Bakalım. Bitkiler farklı ortamlarda yaşama imkanı bulabilirler. Doğrudur. Ee, bu doğru çünkü ne diyor? Ormanlık alan, göl gibi farklı ortamlarda yaşarlar. Bitkilerin farklı özellikleri bulunduğu ortam, ortama uyum sağlamasını kolaylaştırır. Mesela çöl ortamında işte kaktüs değil mi? Suyunu azaltarak diken yaprakları sayesinde diyor. Suyu kaybını azaltarak çöl ortamında işte uyum sağlar. Veya geniş yapraklı bitkiler.
Bu da doğru bir ifade dedik. üç yani C şıkkı. Bitkiler çeşitli özelliklerine göre sınıflandırmaktadır. Görüyorsunuz çiçekli bitkiler ve çiçeksiz bitkiler olarak sınıflandırılıyor. Bu da doğru bir ifade. D şıkkı. Bitkiler kendi besin ihtiyaçlarını kendileri ürettiği gibi diğer canlıları da besin olarak kullanırlar. Hayır, diğer besin, diğer canlıları besin olarak kullanmıyorlar. Daha çok kendileri ürettiklerini diğer canlılar kullanıyor. Yani bu yanlış. on bir D şıkkı diyoruz. Evet, geldik on ikinci soruya. Buna göre yukarıdaki açıklamalar gibi verilenlerden hangileriyle ilgilidir? Evet, yukarıda bitkinin bölümüyle, bölümleriyle ilgili açıklamalar verilmiştir. Bitkilerin üreme organıdır. Bitkilerin çoğalmasını sağlar. Bazıları güzel renkli ve güzel kokuları sayesinde arı, kelebek gibi canlıları kendilerine çekerler. Bu canlılar kendi besinlerini elde ederken bitkilerin üremesine de yardımcı olurlar. Şimdi üreme organıysa arıyı falan kendine çekiyorsa kelebeği, bu ne arkadaşlar? Bitkinin hangi organı oluyor? Çiçek tabii ki. Evet, bu çiçek olacak. Şimdi diğeri bitkilerde besin üretildiği kısımdır. Karbondioksit, su ve ışığı kullanarak besin üretir. Bu da ne olacak? Yaprak arkadaşlar. Bu da yaprak oluyor. Yani üç ve dört olacak cevabımız. O da D şıkkında var. üç ve dördün olduğu D şıkkı on ikinci sorunun doğru cevabı oluyor. Evet, geldik on üç. Buna göre dinamo, buna göre kuvvetle ilgili olarak gibi verilenlerden hangileri doğrudur? Duran bir cismi hareket ettiren, hareket halindeki bir cismin süratini artırabilen, yavaşlatabilen ya da durdurabilen cismin şeklini ve hareket yönünü değiştire, değiştirebilen etkiye biz ne diyoruz arkadaşlar? Kuvvet diyoruz. Kuvvetle ilgili hangileri doğru? Bakalım. Dinamometrelerin üzerine ölçebilecekleri en büyük kuvvet değeri yazılır. Evet, doğrudur. Dinamometrelerin üzerindeki e, o sayı arkadaşlar ölçe, ölçebilecekleri en büyük kuvvettir. Dinamometre ile ölçülen kuvvetin birimi Newton olarak ifade edilir ve kısaca N harfiyle gösterilir. Bu da doğru. Dinamometre içerisinde yer alan esnek yay kuvvetin büyüklüğüne bağlı olarak uzar. Yaya bağlı olan gösterge uygulanan kuvvetin büyüklüğünü gösterir. Evet, yaya bağlı olan gösterge uygulanan kuvvetin büyüklüğünü gösteriyor. Bu da yine doğru. Yani burada kuvvetle ilgili yapılan üç ifade de doğru diyoruz. Cevabımız da D şıkkı oluyor.
Evet, geldik on dört. Buna göre sürtünme kuvveti ile ilgili olarak gibi verilenlerden hangileri doğrudur? Cisim ile temas ettiği yüzey arasında gerçekleşen ve hareketini zorlaştıran etkiye sürtünme kuvveti denir. Sürtünme pürüzü de fazla, kaygan yüzeyde azdır. Doğru. Yüzeyin cinsine bağlı olarak değişir. Evet. Yani işte buzlu olabilir, işte cam olabilir, çakıllı olabilir, kumlu olabilir, çamur olabilir, toprak olabilir. Mesela orada işte ne yapıyoruz? El arabası sürüyoruz, değil mi? O sürdüğümüz cismin yüzeyine göre değişir. Yönü, hareket yönü daima zıttır. Doğrudur. Hareket yönü zıttır. Bunun üçü de doğru. O yüzden on dördüncü sorunun doğru cevabı D şıkkı olacak. Evet, geldik on beşinci soruya. Yukarıda, yukarıdaki verilenlerin nedenleri hangi şıkta açıklanmıştır? Balıkların pullu olması, gemi önünün V şeklinde olması, yüzücünün mayo ve bone giymesi. Bunlar arkadaşlar işte bunların nedeni diyor. Hava direnci ile alakası yok. O zaman şu C ve A gitti. Su direncinin artırılmasıyla ilgisi yok. Su direncinin azaltılmasıyla ilgilidir arkadaşlar. on beşin cevabı D şıkkı oluyor. Geldik on altıya. Yukarıdaki uygulamalardan hangisi sürtünmeyi artırdığı söylenebilir? Bakalım. Yüzeylerin pürüzsüzleştirilmesi. E, yüzeyler pürüzsüz olursa arkadaşlar bu ne yapar? Sürtünme kolay olur. Sürtünmeyi artırır. Yani sürtünme az olur. Cisimlerin altına tekerlek takılması. Burada da az olur. Makinelerin yağlanması yine az olur. Cisimlerin ağırlığının artırılmasıyla sürtünme artar. E, dört olacak bunun cevabı diyoruz. Yani D şıkkı arkadaşlar. Geldik on yedinci soruya. Yukarıdaki örneklerin erime ve donma olarak eşleştirilmesi hangi şıkta doğru olarak verilmiştir? Oldukça kolay bir soru. Elimize aldığımız karın sıvılaşması açık bir şekilde ne arkadaşlar bu? Tabii ki erime. Yediğimiz dondurmanın akması, işte külahlı bir dondurma aldık. Isırıyoruz işte sıcak havada, ne yapıyor? Sonra akmaya başlıyor. Bu yine nedir? Erime. Erime. Buz kalıbına konan suyun buz, buz olması. Bu donma arkadaşlar. Soğuk havalarda akan suyun yüzeyinin buz tutması. Bu da yine donma olacak. O zaman bir ve iki erime, bir ve iki erime, üç ve dört donma. A şıkkı oldu on yedinci sorunun doğru cevabı diyoruz arkadaşlar.
Geldik on sekizinci soruya. Buna göre gibi verilenlerden hangileri buharlaşmaya örnektir? Sıvı maddelerin ısı alarak gaz hale geçmesine buharlaşma denir. Islak çamaşırların kuruması bu buharlaşmanın bir örneğidir arkadaşlar. O buharlaş işte çamaşırdaki ıslaklık suyun buharlaşması ne yapıyor? Kuruyor. Ellerimizi yıkadıktan sonra kuruması yine buharlaşma. Salça yaparken tencereye koyduğumuz salçanın azalması buharlaşıyor. Ne yapıyor? Sonra içindeki o su gidiyor ve salça azalıyor. Yani bunun üçü de buharlaşmaya örnek. on sekizinci sorunun doğru cevabı D şıkkı. Evet, geldik on dokuzuncu soru. Yukarıdaki örnekler gibi verilenlerden hangilerine örnektir? Bakalım, yemek pişirirken tencerenin kapağında su damlacıkları oluşması. Evet. Kışın odada bulunan sıcak havadaki su buharının soğuk cama çarparak sıvılaşması, yani camın buğulanması. Evet. Buzdolabından çıkarılan su şişesi üzerinde su damlacıklarının oluşması. Bu verilen örneklerin hepsi arkadaşlar e, yoğuşmanın bir örneğidir. Evet, bunlar yoğuşmaya örnek. Bunları unutmayalım. İşte yemek pişirer, pişerken tencerenin kapağında su damlacıklarının olması. E, mesela arabada gidiyoruz değil mi? Araba işte ne yapıyor? Camlar işte böyle damla damla şey yapıyor. Buğulandıktan sonra değil mi? E, damla damla damlacıklar, su damlacıklar oluşuyor. Bunlar veya buzdolabından çıkarılan su şişesi üzerinde su damlacıklarının oluşması yoğuşmanın örneğidir. on dokuz A şıkkı diyoruz. Geldik yirmi. Yukarıdaki tanımlar gibi verilenlerden hangileriyle ilgilidir? Katı maddelerin ısı alarak sıvı hale geçmeden doğrudan gaz hale geçmesidir. Biz buna ne diyoruz arkadaşlar? Katı bir madde sıvı hale geçmiyor, direkt gaz hale geçiyorsa bu süblimleşmenin tanımıydı. dört. Gaz maddelerin ısı vererek sıvı hale geçmeden doğrudan katı hale geçmesine, buna da kırağılaşma deniyor. Yani iki ile dört olacak cevabımız. yirminci sorunun doğru cevabı C şıkkı diyoruz. Evet. Geldik yirmi birinci soru. Bu maddelerden yüzer gram alınarak yedi yüz santigrat derecedeki fırının içerisine yerleştiriliyor. Buna göre bu maddelerden hangi üçü diyelim, ikisi değil de, çünkü üç, üçer tane madde verilmiş. Hangi üçü, evet, hangi üçü erir? Bakalım. yedi yüz arkadaşlar, yedi yüzün altında mesela dört yüz erir çinko. Kurşun üç yüz yirmi yedi bu erir. Alüminyum erir. O zaman çinko, kurşun ve alüminyum. Çinko, kurşun ve alüminyum olacak. Cevap Bursa.
Geldik yirmi iki. Sıcaklıkla ilgili olarak yukarıda verilen bilgilerden kaç tanesi doğrudur? Sıcaklık bir enerji türü değildir. Bu doğru bir ifade arkadaşlar. Sıcaklık termometre ile ölçülür. Bu da doğru bir ifade. Birimi derece yani Celsius santigrat derecedir. Bu da doğru. Maddeler arasında alınıp verilmez. Bu da doğru. Sıcaklık alış, alınıp verilmez. Yani e, dördü de doğru diyoruz. yirmi ikinci sorunun doğru cevabı D şıkkı oluyor. yirmi üç. Yukarıdaki örneklerin genleşme ve büzülme olarak eşleştirilmesi hangi şıkta doğru olarak verilmiştir? Maddelerin ısı aldığında hacimlerin artması, bu nedir arkadaşlar? Genleşme örneğidir. Bu genleşme olacak. Güneş altında kalan gözlük camının düşmesi yine genleşme. Sıcaklık azalınca termometrenin içindeki civada olan düşüş, bu büzülme arkadaşlar. Evet, bu büzülme örneği. Kışın elektrik tellerinin gerilmesi de yine nedir? Büzülmenin bir örneğidir diyoruz. Evet. Yani bir ve iki genleşme, üç ve dört büzülme. O zaman bir ve iki, üç ve dört cevap da A şıkkı oluyor. yirmi dört. Bu durumun nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Tren raylarında belirli miktar boşluklar bırakılır. Evet, boşluklar bırakılır. Yani şurayı diyor arkadaşlar. Bunun nedeni hangisidir? Tren raylarındaki sürtünmeyi artırmak. Hayır. Raylar genleştiğinde şekil bozukluğunu önlemek. Cevap bu arkadaşlar. Bu genleşme ile alakalı bir şey çünkü. Raylar süzüldüğünde şekil bozukluğunu önlemek değil. Tren raylarındaki sürtünmeyi azaltmak değil. yirmi dördün cevabı B şıkkı oluyor. Geldik yirmi beşinci son soru. Buna göre gibi verilenlerden hangileri doğrudur? Yapılan bir deneyde metal küre ısıtılmıştır. Birinci aşamada ısıtılan küre halkadan geçmemiştir. İkinci aşamada ise metal küre suya sokulmuştur ve metal küre ikinci denemede, denemede ise halkadan geçmiştir. Evet, buna göre ısı alan metal küre genleşir. Doğru, genleşme olur. Isı veren metal küre büzüşür. Evet, ısı verirse büzüşür. Sıcaklığı artan maddeye ısı verildiği söylenebilir. Bu da doğru arkadaşlar. Yani bir, iki ve üç, üçü de doğru olacak. Cevap D şıkkı. Evet değerli arkadaşlar, bu dersimiz burada sona erdi. beşinci denemede görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.